Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu civciv lifin yapımını anlatacağım. Bakın çok şirin, çok güzel bir model. Hemen lifimizin yapılışına başlayalım. Beyaz iple başlıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3 tane zincir çektim. İkinci zincirime fıstık yapacağım arkadaşlar. Bir tane. Fıstığımı kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tepesine yeniden bir fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım. Bir zincir çektim. Yeniden tepesine bir tane fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapatıyorum ve bir zincir çekiyorum. Evet arkadaşlar, fıstıklarınızı 7 tane olana kadar yapın. Şu anda 3 tane oldu. 7 tane olana kadar yapın. Devamını anlatacağım sizlere. Evet arkadaşlar, fıstıklarımız 7 tane oldu. Şimdi 8. fıstığımı toplayacağım. Bir tane fıstık yapıyorum. 8. fıstığım arkadaşlar. Kapattım. Tepesine 9. fıstığımı yapıyorum. Bu sefer kapatmıyorum. Dibine, buraya değil de arkadaşlar buraya yapıyorum bir fıstık. Ve karşıya bir tane fıstık yapıyorum. Üçünü birden topluyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Yeniden tepesine bir tane fıstık yapıyorum. Dibine bir tane ve karşıya bir fıstık yapıyorum. Üçünü birden kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıranın sonuna kadar gelin. Sıranın sonunda artırma yapacağız. Nasıl yapıldığını göstereceğim. Evet arkadaşlar, bakın sonuncu üçlü fıstığımı topluyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve burada artırma yapacağız. Bir tane yeniden fıstık yapıyorum. Ve şu ilk fıstık yaptığımız zincir vardı ya arkadaşlar, ikinci zincirimiz. Oraya bir tane fıstık yapıyorum. Bu şekilde artırmamız oluyor. İkili fıstık topluyoruz. Bir tane zincir çekiyorum. Bakın fıstıklarımız 8 tane oldu şimdi. Bir üst sıraya geçiyorum. Bir tane fıstık yapıyorum.
Bir zincir çektim. Tepesine bir fıstık yapıyorum. Dibine bir tane ve karşıya bir fıstık yaptım. Üçünü birden çektim. Bir tane zincir çektim. Yeniden tepesine bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık ve karşıya bir tane fıstık yapıyorum. Üçünü birden çekiyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıranın sonuna kadar gelin. Evet arkadaşlar, sonuncu üçlü fıstığımı topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Burada da artırma yapacağız. Bir tane tepesine ve bir tane şu dibine fıstık yapıyorum. İkisini birden çekiyorum. Bu sırada da artırmış oluyorum. Şu şekilde. Bir üst sıraya geçiyorum. Bir fıstık yapıyorum. Tepesine bir tane yapıyorum. Dibine bir tane ve karşıya bir tane fıstık. Üçünü birden çekiyorum. Bir zincir çektim. Yanına yeniden tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık ve karşıya bir tane fıstık yapacağım. Üçünü birden çekiyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine sıra sonuna kadar böyle devam edin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın sonuncu üçlü fıstığımı topluyorum. Bu sıranın sonunda da artırma yapacağız. Şöyle tepesine bir tane ve dibine bir tane fıstık yapıyorum. İkisini birden çekiyorum. Bu sırada da artırmamı yapmış oluyorum. Böyle. Şimdi arkadaşlar bir sıraya geçiyoruz. Yeniden bir tane fıstık yapıyorum. Tepesine bir tane, dibine bir tane ve karşıya bir fıstık yapıyorum.
Bir tane zincir çekiyorum. Evet arkadaşlar, bakın buraya geldik. Şöyle göstereyim. Tam buraya geldik şu anda. Ben sarı ipimi alıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın sarı ipimi biraz ileriye bağladım. Çünkü iki tane beyaz, bir tane de sarı fıstık toplayacağız. Bakın şöyle. İki tane, bakın tepesine yaptım. Bir tane de dibine yapıyorum. Üçüncü fıstığımı sarı yapacağım arkadaşlar. Hemen sarı ipimi geçeyim. Şöyle dibine kadar çekiyorum sarı ipimi. Beyaz ipimi de öne aldım. Üçüncü fıstığımı sarı yapacağım. Bu şekilde bakın. İki tane beyaz üçlü fıstığımız, bir tane de sarı üçlü fıstığımız. Üç tane sardığımız yani. Yanlış söyledim arkadaşlar. İki tane beyaz, üç kere başını doladığımız, bu şekilde topluyorum. İnşallah toplayabilirsem. Evet. Şimdi tepesine bir tane sarı yapıyorum. Dibine bir tane sarı yapıyorum. Ve sarı ipimi öne aldım. Beyaz ipimi geçiyorum, şöyle başına atıyorum. Bakın. Üçüncü fıstığımızı beyaz yapıyoruz. Karşıya yaptığımız fıstığımız beyaz oluyor. Üçünü birden çekiyorum. Bakın bu şekilde. Sarı ipimizi içeriden yürütüyoruz. Şimdi tepesine bir tane, dibine bir tane ve karşıya bir tane yapıyorum. Üçünü birden çekiyorum. Bir zincir çektim. Yeniden tepesine bir tane, dibine bir tane yapıyorum. Evet, şimdi karşıya yapacağım fıstığımı sarı yapacağım arkadaşlar. Umarım anlatabiliyorumdur. Bu şekilde bakın.
2 tane beyaz, bir tane sarı fıstığımız var. Şimdi 2 tane sarı, bir tane beyaz fıstığımız olacak. Tepesine bir tane, dibine bir tane yapıyorum. Sarı ipimi öne alıyorum. Beyaz ipime geçiyorum. Ve karşıya yaptığım fıstığımı beyaz yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Üçünü birden topladım. Bir tane zincir çektim. Sarı ipim önde. Tepesine bir tane, dibine bir tane ve karşıya bir tane fıstık yapıyorum. Beyaz ipimle. Üçünü birden topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Yeniden tepesine bir fıstık yapıyorum. Dibine bir tane yapıyorum. Beyaz ipimi öne alıyorum, sarı ipime geçiyorum. Karşıya yapacağım fıstığımı sarı yapıyorum. Bakın. Bu şekilde üçünü birden çekiyorum. Bir zincir çekiyorum. Yeniden tepesine bir tane sarı, dibine bir tane sarı ve karşıya yapacağımı da beyaz yapıyorum. Yapabilirsem. Evet. Bakın bu şekilde üçünü birden topluyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Hatta zincir çekmeden önce bir tane zincirimizi şöyle sökelim. Zincir çekmeden önce sarı ipimi şöyle yukarıya attım. Bir tane zincir çektim. Tepesine bir tane, dibine bir tane ve karşıya bir tane fıstık yapıyorum. Ve sonuna da artırma yapacağım. Tepesine ve dibine bir tane fıstık yapıyorum. Bu şekilde bir de artırıyoruz arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi böyle oldu.
Bakalım kaç tane fıstığımız olmuş. 3, 6, 9, 10, 11 tane fıstığımız var şu anda arkadaşlar. Evet, bir sıraya geçelim. Burada da yine aynı şekilde yapacağız. Yine sıra sonunda artıracağız ama arkadaşlar. Bir tane fıstık yapacağım. Tepesine bir tane, dibine bir tane, karşıya bir tane fıstık yapıyorum. Bir zincir çektim. Tepesine bir, dibine bir ve karşıya sarı yapacağız. Sarı ipime geçiyorum. Ya da şöyle başını dolamadan direkt sarı ipinizi de şöyle alabilirsiniz. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi tepesine bir tane, dibine bir tane ve karşıya bir tane fıstık yapıyorum. Üçünü birden çektim. Bir zincir çektim. Tepesine bir tane yapıyorum. Dibine bir tane. Sarı ipimizle yapıyoruz. Evet, sarı ipimi öne alıyorum. Beyaz ipime geçiyorum. Ve karşıdaki fıstığımı beyaz yapıyorum. Üçünü birden çektim. Bir zincir çektim. Tepesine bir tane yapıyorum. Dibine bir tane beyazla ve karşıdakini sarı yapacağım. Karşıya bir fıstık yapıyorum. Bir zincir çektim. Yeniden tepesine bir tane yapıyorum. Dibine bir tane, karşıya bir tane. Üçünü birden çekiyorum. Bir zincir çektim.
Yeniden tepesine bir tane yapıyorum. Dibine bir tane. Karşıdakini beyaz yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde. Karşıdakini beyaz yapıyorum. Evet, bu şekilde.